Onlar ağır bir bedelle tarihe yazıldılar. Onları her zaman saygıyla, sevgiyle anacağız. Onlar bu toplumun aydınlanmasına bedelleriyle katkı veren düşünürlerdir, insanlardır, yiğitlerdir. Onları her zaman saygıyla anacağız. 19 Mayıs hareketlerinin benzeri yapılıyor burada. Söyleyen ben değilim. AKP'nin kendi vicdanlı milletvekilleri söylüyor. Kabul edemiyoruz diyor bu anlayışı. Ne diyeceksiniz? Yasama organını kendi tekelini aldı bu kişi. Ben söylerim o olur. Ağzından bir cümle çıkıyor, ertesi gün kanun teklifleri hazırlanıyor. Ağzından bir cümle çıkıyor, ertesi gün yasa önerileri parlamentoya geliyor. Hitler döneminde Führer'e doğruydu bunun adı. O ne derse arkasından yapılıyor. Sivil toplum kuruluşları halledildi, sindirildi, iş dünyası sindirildi. Kim konuştuysa maliye memurunu gönderdiler. Ağır cezalar verdiler. Yargı onların yargısı. Ne bekleyeceksiniz diyor. Birisi kalkıp kazan bir şeyler söylese en ağır hakaretlerle sen sus, sen konuşamazsın, işine bak dendi. Ve bu kişi kalkıp ne söyledi? Öyle bir noktaya geldi ki artık tiranlığını ilan etti. Yasama ve yargı benim için ayak bağıdır deme cüretini gösterdi. Yine kimse uyanmadı. Hep böyle birer damla bardak doldu. Birer damla doldu. Artık her şey kendi elinin altındaydı. Her şeyi yönetiyordu artık. Bu sefer doğrudan doğruya kişilerin özel yaşamlarına müdahaleye sıra gelmişti. Kaç çocuk doğuracaksınız? Ben bilirim diyor. Doğumu nasıl yapacaksınız? Ben bilirim diyor. Eğlence ben bilirim diyor. Dışarıda kim oturacak, kim içeri girecek ben bilirim diyor. Kim tutuklanacak, kimin hakkında iddianame hazırlanacak ben bilirim diyor. O kadar egosu güçlü hale geldi ki kendisini tutamadı. Ben her türlü milliyetçiliği ayaklarımın altına alırım dedi. Şimdi milliyetçi kesilmiş. E sen dün neredeydin? Dün aklın başında değil miydi? Prompter'da yazmıyor muydu o? Yazıyordu. Bugün milliyetçi kesilmiş beyefendi. Sevsinler senin milliyetçiliğini. Korku duvarlarını bu ülkenin genç yiğit evlatları yıktılar. Herkesin korktuğu bir ortamda.
Biz senden korkmuyoruz dediler. Kiminle gelirsen gel. İster tomanla gel. İster suyunla gel. İster biber gazınla gel. İster plastik merminle gel. İster gerçek mermilerle gel. Bedenimi siper ediyorum, senden korkmuyorum dedi. Hatırlarsanız 1968 olayları Paris'te başlamıştı. Bütün dünyaya yayıldı. Gezi olayları İstanbul'da yayıldı. İstanbul'da başladı ve bütün dünyaya yayıldı. Bütün dünya, bütün dünya, bütün ülkeler, bütün kurumlar, bütün sivil toplum örgütleri dünyada. Herkes bu gençlere sahip çıktı. Gençler ne diyordu? Özgürlüğüme dokunma diyordu. Hayatıma dokunma diyordu. Bu ne diyordu? Dolmabahçe'de oturuyorum. Kadıköy'den gelen vapurlara bakıyorum. O kadınları seyrediyorum diyor. Ya seni biz başbakan olarak mı atadık, dikizci olasın diye mi atadık? Ve bunu çıkıyor, sıkılmadan, samimi söylüyorum. İnsan biraz sıkılır ya, bunu söyler mi? Sıkılmadan televizyonlarda anlatıyor. Nasıl bir düşünce, nasıl bir ruh halidir bu? Anlamak mümkün değil. O nedenle söylüyorum. Bu tiran hakkında bizim konuşmamızdan çok bu ülkenin psikologlarının konuşması lazım. Onların anlatması lazım. Nasıl bir ruh halidir bu? Bana kimse dokunamaz diyordu. Kimse bana diz çöktüremez diyordu. Ben dünyanın lideriyim diyordu. Ben bir konuşurken AKP grubu şöyle yapar diyordu. Bütün dünya böyle yapar diyordu. Bizim 3-5 çapulcu çıktı, karizmasını çizdi, yere diz çökertti. Ne oldu? Sonuçta ne oldu? Karizmasını çizdirdiler, panik içinde geldi. Korkuyor. Korkuyor. Benim düşünceme dokunma diyor. Hayatıma dokunma diyor. Özgürlük alanıma dokunma diyor. Genç özgürlük istiyor. Demokrasi istiyor. Yaparsan karizmanı çizerim diyor. Yaptı ve karizması çizildi. Tükürdüğünü yalattılar ona.
Şimdi konuşuyor. Samimi söylüyorum. İsterse 30 televizyon kanalı canlı versin. İsterse bütün gazeteler manşetten versin. Artık senin bu ülkede kıymetin kalmadı. Dünyada da kıymetin kalmadı.